on sekizinci sorumuz. Aşağıda virüs çeşitlerinden biri olan bir bakteriyofajın elektron mikroskobunda görüntüsü verilmiştir. Bakteriyofaj bakteriler üzerinde etkili olan bir virüs. Konak olarak bakteri seçiyor. Virüsle ilgili yapılan açıklamalar hangisi doğru değildir demiş. Virüslerde bir çeşit yönetici molekül bulunur. Ee, burada bir çeşit yönetici molekül dediğimiz D N A veya R N A olabilir. Evet, bir çeşit yönetici molekül vardır. Aynı anda ikisi beraber olmuyor. Cansız ortamda kristalleşebilirler. Evet, cansız ortamda kristal halde bulunabiliyorlar. Protein kılıflarının bulunması canlılık özelliğini gösterir. Evet, protein kılıf özellikle canlılarda olan bir özelliktir. Bu canlılık özelliğidir. Ama virüsün cansızlık özellikleri de kristalleşebilmesidir mesela. D şıkkı mitoz bölünme yavru fajlar oluşur. Hayır. Burada mitoz bölünmeyle virüs oluşmuyor. Bu özellikle konağın içerisine giriyor. Konağın içerisine giren yönetici molekül içerisine giriyor ve yönetici molekül konağı kontrol altına alarak yeni virüslerin oluşumuna sebep oluyor. Ama kesinlikle mitoz bölünme yok. Ribozom organeli yoktur. Daha doğrusu hiçbir organeli yoktur. Ve metabolizması da aynı şekilde yoktur diyoruz. Onun için doğru cevabımız D şıkkıdır.